Teşekkürler. Kolay gelsin. Abi.
Seher.
Ne oluyor? Niye bırakmıyorlar seni hala?
Planları bulamamışlar.
Ne? Nasıl olur bu?
Seher, sen dediğim yere koydun mu planları?
Elbette abi. Nasıl soru bu?
O halde nasıl bulamamışlar?
Bilmiyorum. Çalışma odasında çekmeceye koydum. Hatta kolay bulabilsinler diye.
O aptal hizmetçi Halide'ye söylemiş olmasın?
Gülizar, hani mümkünatı yok. İyice gözünü korkuttum onu.
Seher, iyi düşün. Başka birine söyledin mi?
Serap.
Serap mı?
Ama böyle bir şey yapmış olamaz.
Sen Serap'a mı söyledin? Allah kahretsin. Seher nasıl böyle bir şey yaparsın?
Cemşir, ben sana bir şey diyeceğim.
Ha.
Güllü üzülmesin diye ona bir şey söylemedim. Söylemeyeceğim de. Ama bana bir söz vereceksin. O kadını bir daha görmeyeceğiz. Çitliğe gideceğiz. Her şeyi unutacağız. Ama bir daha o kadını görecek olursan...
Yok Zehra. Sen artık hiç korkma. O kadını hiç görmeyeceğim. Hiç.
Benim Asuman Hanım. Patronun Reşit.
Ne oldu Reşit Efendi?
Nasıl oldunuz diye merak ettim Asuman Hanım.
İyiyim, sağ olasın.
Bu gece gelmediniz diye dükkan sinek avladı vallahi. Madem iyisin artık yarın bekliyorum.
Boşuna bekleme Reşit Efendi. Gelmeyeceğim, bıraktım işi.
Anlayamadım.
Neyi anlayamadın Reşit Efendi? İşi bıraktım, gelmeyeceğim.
Hayda. Canım öyle bıraktım demeyle iş bırakılır mı? Şaka ediyorsun zar.
Şaka maka yok Reşit Efendi. Ben artık meyhanede çalışmayacağım. O defteri kapattım. Sen de başının çaresine bak, hadi selamet.
Bu iş çocuk oyuncağı mı Asuman Hanım? Geleceksin işe, mecbursun.
Yok ya. Sen mi mecbur edeceksin beni? Gelmezsem ne olacak?
Bak Asuman Hanım çok fena olur.
Fena olur. Fena. Ben fena oldum olacağım kadar Reşit Efendi. Kimseden de korkum yok, hele senden hiç. Sen de başının çaresine bak, hadi.
Soyka seni! Yumurtadan çıktın kabuğunu beğenmiyorsun. Reşit'in meyhanesi sana mı kaldı? Aa bak şuraya yazıyorum. Sen gelip benim çok ayaklarıma kapanacaksın. Yalvaracaksın ama bundan kelli dükkandan içeri adımını atamayacaksın. Zaten sesin de bir benzemiyor. Ne halin varsa gör. Dansöz karı.
Hayırdır Gülizar? Ne işin var burada?
Halide Hanım kovdu beni. Gidecek yerim yok.
İyi bana ne bundan? Ne yapayım?
Size yardım ettiğim için kovdu beni. Yardım edin bana.
Ay, kusura bakma Gülizar.
Bu saatte nereye giderim ben? Bari bir o akşamlık kalayım sizde. Hiç mi vicdan yok sizde?
Ya ebemsin biraz hızlı. Allah'ını seversen bak adı doğuracak ya.
Geliyoruz işte. Ne bağırıyorsun?
Yahu Ramazan görmüyor musun? Kadıncağız topal işte.
Ya Pakize doğurdu diyorum. Bak topal diyor ya. Hadi.
Tövbe tövbe.
Geldik Pakize geldik.
Yürü yürü.
Pakize. Pakize kurban oldum.
Ramazan.
Kurban oldum, bebek nerede ki ne?
Ay nerede olacak Ramazan? Karnımda.
İyi misin Pakize kızım?
İyiyim Hacer abla, iyiyim. Ya sen gittikten sonra sancım geçti Ramazan.
E tabi seni koydan getirene kadar geciktik. Çocuğun da hevesi kaçtı, geri gitti.
<laughs> Ramazan.
Ya kusura kalmayın, size yordum ya. Ben biraz telaşlandım biliyor musun? İyi. Buyurun buyurun. Sağ olun ya, Allah razı olsun.
Hadi hayırlı geceler.
İyi geceler, sağ olun.
En son taşıdım bunu. Nasıl yavaş yürüyor? Yazık ayağı herhalde şey.
Halide'ye planları sakladığımı sen mi söyledin Gülizar? Hı?
Yok vallahi ben hiçbir şey demedim.
O halde nasıl oldu da jandarmalar planları bulamadılar ha?
Bilmiyorum ki. Halide Hanım bana bir tek cendermeleri oyala dedi, ben de onun dediğini yaptım. Ondan sonra cendermeler çıktılar, biz bir şey bulamadık diye çekip gittiler.
Sen bir şey yapmadın yani, öyle mi?
Seher Hanım vallahi bir şey söylemedim. Siz demediniz mi bana söylersin sen de yanarsın diye?
Serap geldi mi hiç çiftliğe?
Geldi. Sabahla geldi. Birlikte yukarı odaya çıktılar. Bir vakit tartıştılar. Sonra aşağı indiler, çekip gittiler. Ha bir de Serap Hanım giderken Muzaffer Ali'yi de aldı götürdü.
Anlaşıldı. Of!
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.